Canlar, günaydın. Maşallah size ya. Aferin size. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız böyle. Bu güzelliklerle uğraşıyorum işte. Durun durun, rahat durun. Bakın. Maşallah artık kuzularımız büyüdü. Kocaman oldu. Kendi yemlerini yiyebiliyorlar. Tabii ki biberon da süt de veriyoruz. Onu eksiltmiyoruz. Ama şükürler olsun. Hepsi de büyüdü. Çok tatlılar. Şu yaramaz var ya, şu yaramaz. Bizi gördü mü anne diye bağırmaya başlıyor. Hı? Babamız da geldi. Maşallah bir tanesi iyice boynuzları çıktı. Kocaman oldu. Tabii o da abi. Yavaş yavaş büyüyorlar işte. Burada havalar sıcak. Artık ısınmaya başladı. Gerçekten sıcak olmaya başladı. Biraz içeride dinleniyorlar. Biraz dışarı çıkıyorlar. Yazı çok zorluyor bunları. Ama yapacak bir şey yok. Değil mi kuzular? Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel. Ay maşallah size. Babamız çok uslu maşallah. Bazen deliriyor ama çok uslu. Böyle yok yok sakın. Sakın bebişim sakın. Seveceğim ya seni. Bakın o kadar sevilmeyi istiyor ki. Okşadık sıra hoşuna gidiyor. Şükürler olsun kolumu daha yeni yeni kullanmaya başladım. Alçımı çıkardım ama tabii ki daha ağrım var. Fazla kullanamıyorum kolumu. Ama yine de iyi şükür en azından hayvanlarımı doyurabiliyorum. Onlara yardımcı olabiliyorum. Şükürler olsun. Bugüne de şükür. Gerçekten çok zorlu bir süreçti önümde.
Hemen hemen 40-41 gün oldu. Kolum alçıdaydı. İşte çıkardık. Şimdi biraz biraz daha rahatım ama ağrılarım daha devam ediyor. O yüzden bir yere çıkamıyorum. Çekim yapamıyorum. Ama bu güzelliklerle karşınıza geliyorum. Elbette tekrar çıkacağım. İnşallah Allah izin verirse biraz daha toparlandıktan sonra güzel videolarla karşınıza geleceğim. Öyle işte dostlar. Şimdilik böyle birbirimizi idare edip gidiyoruz işte. Değil mi oğlum? Ha, sevilmek mi istiyorsun? Tamam bir tane. Tamam. Ama ben senin boynuzlardan korkuyorum artık. Hı? Ne diyorsun? Bu Bayram geçen sene dünyaya geldi. İşte yaşına girdi. Tabii sonradan baba oldu. Annem gel gel. Hii, gel ben seni yerim ya. Hayvanın bile küçüğü seviliyor arkadaşlar gerçekten. Yani ne kadar yorgun, ne kadar hasta, ne kadar kırgın olsan böyle bu canlarla gözünü açtığın zaman hiçbir şey kalmıyor. Aynı stres topu gibiler, değil mi? Ha Bayram? Boynuzlu oğlu oldu. Onun da ismi Bayram koyduk. Babanın oğlu, Bayram oğlu Bayram bizde. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün küçücük bir video çekeyim size dedim. Başka güzel bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.